Efendim biz kadınlar ne ister, bu konuyu nasıl işleyelim dedik ve ne istediğini öğrenmek için, öğretmek için bir kurs açtık. Bu kursta bakalım öğrencilerimiz ne demek istiyorlar, kadın halinden anlayabilecekler mi, kadınlar ne ister bunu öğrenebilecekler mi, dersler nasıl geçecek, sonucu nasıl olacak izleyelim efendim.
Evet sevgili kızlar, hepiniz erkekleri anlama kursuna hoş geldiniz.
Hocam, bu kurs kaç kur olarak erkekçe kuru olması gerekiyor şu anda?
En az.
Bak.
Anlamadı ki.
Ya Fikri kendini vuracaktı bu cümlenin sonu.
Evet.
Arkadaşına güzel ver cümleyi, o da ona göre cevabını versin.
Evet. Tamam hocam.
Hoş geldiniz.
Felsefe okudum ben de kafam karıştı.
Evet.
Hocam, bu erkekçe kursu kaç kur olarak bulunuyor burada acaba?
Bir kur kızım, bir.
Bir.
Sizden sonra da kadınları anlama kursu burada yapılacak.
Aa, o kaç kur sürüyor hocam?
O 35 kur sürüyor kızım.
Hocam ben bir şey soracağım. Bu civata kursu değil mi ya?
Civata mı?
Ha, civata.
Altı başlı köşeli civata mı yoksa kasa civata mı?
Tabii ki altı köşe başlı civata ya. Bu soru mu? Tabii ki altı köşe başlı ya.
Doğru. Sorduğum kabahat doğru. O yan tarafta, burası erkekçe kursu.
Hadi ya, kusura bakmayın, benim altı köşe başlı civataya karşı acayip bir ilgim var. Acayip yani. Alo, sen beni yanlış şey yapmışsın. Burası yanlışmış. Neyse, haydi görüşürüz. Ben şey yaparım.
Evet kızlar.
Evet.
Tahtaya bakıyoruz. Bir erkek size ayakkabıların çok güzel derse ne anlamanız gerekiyor?
Zevk sahibi bir insansın.
Hayır kızım. Bu şaşırtmacı soruydu. Erkek size ayakkabıların çok güzel derken ev boş bana gidelim demek istiyor. Şimdi bir erkek size iş çıkışı ne yapıyorsun dediğinde aslında ne demek istiyordur?
Bizimle vakit geçirmek istiyor.
Hayır kızım, ev boş bize gidelim demek istiyordur.
Ha!
Ne oldu? Ne oldu?
Ha, o gün ondan o bana ha.
Evet, yavaş yavaş kafa açıldı, güzel. Evet, bir erkek size ne tarz filmlerden hoşlanırsın dediğinde aslında ne demek istiyordur?
Ev boş bana gidelim demek istiyor.
Güzel, çok güzel, aferin.
Saat kaç dediğinde?
Ev boş, bana gidelim demek istiyor.
Çok güzel anlaşıldı. İnce uçlu şarj var mı?
Ev boş, bana gidelim demek istiyor.
Aferin, çok güzel. Çok güzel, aferin. Yemek yapmayı çok severim.
Ev boş, bana gidelim demek istiyor.
İşte burada yanıldınız. Şaşırtmalı soruydu arkadaşlar. Size yemek yapmayı çok severim dediğinde aslında mutfak boş, mutfağa gidelim mi demek istiyor. Evet. Buna benzer şaşırtmacalı sorular 99-2000 sezonunda birçok kızın başını yakmıştır. Yetercim, kalk bakalım ayağa. Şimdi seni bir sözlü yapalım.
Hazırım.
Bir erkek sana kızım ben seni üzerim dediğinde aslında ne demek istiyor?
Hocam çok çalıştığım bir yerden geldi. Ev boş, bana gidelim mi demek istiyor.
Kızım sen de ne meraklısın eve gitmeye? Allah Allah ya. Hayır kızım, şaşırtmacalı soruydu. Ben size az önce kopyasını verdim. Ev boş değil, müsait değil. Senin eve gidelim mi demek istiyor.
Aa, evet. Zil çaldı.
Evet, erkekleri anlama kursumuz burada sona ermiştir.
Hocam bu kadar mı her şey?
Sana bu kadar yeter kızım. Şimdi arkadaşlar, bunlar diplomalarınız.
Ay!
Sınıfı bir an önce boşaltalım. Sizden sonra da kadınları anlama kursu var. Kızım sen çok iyi yerlere geleceksin.
Ay ya resmen aydınlandım kızım. Şu an başka biriyim yani, başka bir insanım
Aynen ya. Bambaşka
Ben bambaşkayım
ya.
açıldı böyle. Şaka gibi yani.
var ya. Aşırı başkayım.
Ay.
Merhaba, saatiniz var mı? Aa.
Terbiyesiz.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Niye oldu?
İzleyeceğim.
<laughs> Neyi izleyeceğim?
Tokat attıracaksınız.
Hayır, şimdi yaşamadı, konu yaşamadı.
Ha. Gerekiyor, gerekiyor.
Yaşatalım olayı. Yani sen söylüyorsun, sen de o siniri al, dön arkadaşlarından da şey yap, onay al.
Gücü alayım.
Sonra gerekli tepkiyi ver. Evet.
Merhaba, saatiniz var mı?
Merhaba. Saatiniz var mı diyor.
Oha!
Yani? Hoş bana.
Oh be!
Terbiyesiz.
Dur! Hayır!
Bak.
Saymıyor bunu, saymıyor. Canı istiyor.
Bunun benimle hiçbir ilgisi yok, o bastı ama skeç durdu.
Bence de.
Ups, pardon.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet.
Buyurun ha, çok güzeldi. Çok güzeldi. İbrahim adına ben özür dilerim. Buyurun.
Rica ederim hocam.
Merhaba, saatiniz var mı?
Hii, ne demek istiyor? Ey başıma gidelim. Terbiyesiz! Sen de çok...
Niye patlıyor ya? Bana niye patlıyor?
Bozma. Bozma, çok doğal, çok doğal. Devam et.
Salak! Arkadaşımın intikamını alırım.
Bana niye?
Sizin yüzünüzden arada kaynadım ben.
Hayvan! Ben mutfağa gitmek istiyordum.
Çantasını unutmuş zaten. Sanki ben bir şey yaptım.
Abi ama hemen de niyetimi anladı yani. Ben bu kadınları anlayamıyorum vallahi ya.
Kadınları anlayamadığımız için bu kursa yazıldık. Hala tokatıyoruz ya. Ağlayacağım vallahi.
Ya abi kadınları ne güzel sürüyor. Geliyorlar bir kurda bitirdiler. Biz haftalardır geliyoruz. Kadınca amma zormuş ya.
Çok zor oğlum lan. Ben hala hiçbir şey anlamıyorum vallahi. Kız arkadaşım geçen durduk yere bana dedi ki sen beni hiç anlamıyorsun. Oğlum bir peçete dolusu ağladı. Ya alt tarafı bir tane dondurma aldım ha. Hayır anlamıyorum ne alacağım, waffle mı? Ben onu çözemedim değil mi? Ki kendimce bir kadınca konuşuyorum bilmem ne. Ne konuştuğumu kendim de anlamıyorum.
Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Abi zaten derdimizi anlatacak kadar konuşsak yeter vallahi.
Hayır derdimiz de belli de. Ha hoca geliyor, hoca geliyor.
Ha, hoca geldi.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Buyurun oturun. Evet, bugün 20. kurumuzu tamamlayıp başlangıç seviyesine geçeceğiz inşallah.
Nasıl? Hocam zaten başlangıç seviyesinde değil miydik?
Hayır çocuklar, siz seviyesizdiniz. Sizin seviyenizin adı öküzdü. Evet ama korkmayın, korkmayın. Bugün buradan çıkacaksınız inşallah. Bu seviyeyi atlatacağız.
Sayenizde hocam.
Evet, teşekkür ederim İbrahim. Sağ ol. Konumuza geçiyorum. Zamirler. Ben... Yazmıyor çocuğum bu. Ben, sen, o, biz, siz, onlar çocuklar. Ben kadıncada kadın demek. Sen zaten sizler oluyorsunuz. O zaman o ne demek? Evet.
O ne demek çocuklar? Bahadır, o kim oluyor acaba? Ha Bahadır? Kim oluyor Bahadır? O kim? Kim o? Bahadır o kim? Kim o Bahadır kim?
Tanımıyorum, vallahi tanımıyorum. Bir kere yemeğe çıktık ama tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum gerçekten.
Yani o kim oluyormuş?
Ha, eski manitamız.
Doğru. Peki biz derken ne demek istiyoruz? Hüseyin?
Biz, yani ikimiz çift olarak gibisine mi?
Hayır. İbrahim?
Hayır hocam, biz kadıncada ben anlamına geliyor. Yani örnek verecek olursak, bizim eve kırlent mi alsak diyorsa bir kadın aslında ben eve kırlent alacağım demek istiyordur.
Aferin İbrahim. Aksanına bayıldım, sana 5 veriyorum.
Teşekkürler hocam. İstanbul kadıncası bilen arkadaşlarımla pratik yapıyorum.
Pekala, siz ne demek?
Siz sülaleniz oluyor, sülalemiz. Bizim sülalemiz.
Doğru. Doğru. Son olarak onlar ne demek?
Onlar, o ben onu geçen sana sordum.
Bir kadın fitne fücur akrabalara, ara bozucu arkadaşlara onlar der. Şimdi biraz pratik yapalım. Hüseyin tahtaya gel. İbrahim sen de gel. Hüseyin sen kız tarafısın, İbrahim sen de erkek tarafısın. Konuşun.
Çocuklarımızı mı evlendiriyoruz hocam? Kız tarafı, erkek tarafı anlamadım.
Aranızda konuşun işte.
Ha, kız erkek miyiz?
Evet, o kız tarafı, sen erkek tarafısın. Aranızda konuşun. Bir ilişki oluşsun.
İbrahim sence biz neyiz?
Tuzak soru soruyor hocam. Sen beni oyalıyor musun demek istedi. Cevabı da şu. Sen benim tanıdığım en doğru kadınsın Hüseyin.
Ha o kadar çok kadın tanıdı ki aralarından en doğrusu benim yani. Onu demek istiyorsun.
Hayır.
Ha tamam, bir sürü kadın var, aralarından bir tanesi sadece benim yani. O da hiç konuşma İbrahim, hiç konuşma. Sen zaten bu ilişkiye hiç değer vermiyorsun. Sen zaten sadece kendine değer ver. Ha bizden konuşurken bile başkaları var. Başkaları üzerinden örnek verilerek. Ben bunu hak etmiyorum artık, dayanamayacağım. Burama kadar geldi.
<laughs> Anlamıyorum. Anlamıyorum ben hocam. Ne oldu ya? Ne oldu anlamadım.
Demek ki neymiş İbrahim? Daha çok çalışacakmışız, öyle değil mi? Evet, sözlüğünden kırıyorum notunu. Geç yerine.
Dokunma bana!
Ben öyle bir şey demek istemedim Hüseyin.
Buramda lütfen.
Abi.
Her yerim şiş zaten, üstüme gelme.
Bir de bana bak.
Çocuklar kendi aranda kaynaşma.
Ha.
Kaynaşma çocuğum kendi aranda.
Pardon hocam.
Şimdi diğer konumuza geçiyoruz. Sorular. Bahadır, bir kadın ne zaman soru sorar?
Bir şey öğrenmek istediği zaman.
Hayır zeka küpü. Hayır. Bir kadın iltifat almak istediği zaman soru sorar. Hele ki ona istediği cevapları vermeyin. Size o sorunun cevabını alana kadar soru sorarlar. Kaç şuradan.
Örnek. Hüseyin, hayatım, bu gömlek bana dar mı gelmiş?
Ha şey hediye şey. Ha evet aşkım sana dar gelmiş. Sen onu çıkar ben sana yenisini alayım onun.
Ha, bu gömlek bana dar gelmiş, ben şişmanım yani.
Ha hayır hayır sen normalsin gömlek o normal.
Ha, anladım. Ben bu gömleği almışım, çok zevksizim, çok anormal gömlek.
Ha yok o açıdan değil hani ben sana onu çıkar ben sana daha pahalısını alayım diye dedim.
Aa, ben pintiyim, ben en ucuzunu almışım, pintiyim yani, öyle mi?
Hayır yok öyle demek istemedim ya sorun sende değil gömlekte.
Ha, bir sorun yok ortada, gömlekte sıkıntı yok, ben sorun arıyorum yani.
Hayır gömlek, gömleğin gömlek, deli gömleği oğlum yardım edin lan.
Sorun var değil mi? Ben sorun çıkarmaya çalışıyorum burada. Bom! Bom Hüseyin, bom! Bom! Aşkın elinde patladı Hüseyin. Aşkın elinde patladı. Bir kadın size bu bana dar mı geliyor diye soruyorsa bu demektir ki bana ne kadar zayıf olduğumu söyle.
Ha.
Bana ne kadar güzel olduğumu söyle demek. Hüseyin, bu son zamanlarında hiç beğenmiyorum durumunu. Yani eğer böyle giderse sanırım velini, yani sevgilim Burcu'yu çağırmak zorunda kalacağım.
Yok yok gerek yok ben çalışıyorum şey yaparım hocam telafi ederim bugün.
Hocam siz ev ödevi vermiştiniz ya, Hüseyin onu yapmadı. Ben yaptım hocam, dersten sonra vereceğim.
Oğlum sen bir sussana lan. Hocam dün internetler kesikti de o yüzden DM'den yürüme dersine çalışamadım pek. Ama telafi ederim hocam.
Ah Hüseyin, ah, ah. Neyse, neyse devam ediyoruz. İbrahim, şimdi senin sevgilinim. Adriana Lima mı ben mi?
Tabii ki sen aşkım. Adriana Lima'nın bacakları çarpık zaten.
Bravo. Bravo. Yalan söyleme dersine çok iyi çalışmışsın.
Teşekkür ederim hocam. Bir gün vallahi hakikaten çarpılacağım ama dur bakalım. Sağ olun.
Eğer o kız mı ben mi sorularındaki o kız çok kusursuz ve güzelse ne yapıyoruz? Bacakları çarpık diyoruz. Megan Fox'u nasıl bilirsiniz?
Bacağı çarpık.
Bacaklı.
Rihanna'yı nasıl bilirsiniz?
Bacağı çarpık.
Bacağı çarpık.
Shakira'yı nasıl bilirsiniz?
Çarpık!
Çarpık. Ulan yemin ediyorum ağzımıza yıldırım düşecek lan. Oğlum Shakira'ya çarpık dedik bu ne ya?
Oh.
Bravo sınıf. Bravo. Sizi tebrik ediyorum. Bir kadın soru soruyorsa bu cümle anlamına gelir. Bana Adriana Lima'yı göm ki neşemizi bulalım biraz. Bana ne kadar güzel olduğumu söyle demek bu. Soru sordum. Bu bir soru değil de bu bir soru değil de aslında devam etmek istiyorum demekti. Ne dedim az önce?
Hoca bana taktı ya.
Evet. Açın kitapları. Kitaptan devam ediyoruz çocuklar. Size bir kadın cümlesi okuyacağım. Bunu bana erkekçeye çevirin. Bahadır.
Efendim?
5 dakika içinde hazırım hayatım.
2 saat sonra hazırım. Sen rahatına bak, çayını koy, çayını iç.
Aferin. Çok doğru.
Bazı şeyler daha mantıklı gelmeye başladı şimdi.
Hüseyin, lütfen sıradaki kadının cümlesini okur musun?
<clears throat> Ay giyecek hiçbir şeyim yok. Neyse tamam bir şey demiyorum.
Ama dolap yiyecek dolu. Evet, bunu anla ve kızın ne demek istediğini düşün, cevap ver İbrahim.
Para vereyim.
Sen bayağı ayısın, ben senden ayrılacağım falan yani.
Hocam Hüseyin kadınca konuşmayı bayağı öğrendi ha. Vallahi eski manitam gibi konuşuyorsun.
Sağ ol.
<laughs> Şapşik.
Giyecek hiçbir şeyim yok demek, beni alışverişe götür demekti. Bilemediniz.
Aman Allah korusun. Benim alışverişe gidip dönemeyen arkadaşlarım var.
Şimdi çok önemli bir noktaya geliyoruz. Gizli cümleler. Bir pazar günü böyle normal normal sevgilinizle konuşurken birdenbire kendinizi tartışmanın içinde buluyorsunuz değil mi?
Allah korusun. Benim hayatım eline sağlık, yemek çok güzel olmuş dedi diye boşanmış arkadaşlarım var.
Oğlum senin de ne pis arkadaş çevren varmış lan.
Evet, şimdi buradaki gizli anlamlara, cümlelere bakacağız.
Heh, onlara bir bakalım, iyice öğrenelim lan. Yani iyice tamamen öğrenelim ki belki bir gün biz de bir tartışmadan haklı çıkarız.
Ha yok, o imkansız, onu unut da. Yani ben kendinizi yakmayın diye söylüyorum çocuğum. Evet, eve geldiniz. Kız arkadaşınızın suratı bir karış. Neyin var diye sordunuz.
Allah'ım binlerce şey olabilir. Çok korkutucu.
Şimdi bir şeyim yok diyorsa ben orayı biliyorum, kesin bir şey var demektir. Çalışıyorum oğlum.
Diyelim erkek arkadaşlarınızla gece dışarı çıktınız. Sevgiliniz size iyi eğlenceler dedi. Ne yaparsınız?
Teşekkür edip eğlencemize bakarız.
<laughs> Ya takılırız.
Çünkü iyi eğlenceler demiş kız.
Aynen öyle.
Değil mi yani?
Aptallaşma! Nereye bakıyorsun eğlencene?
İyi eğlenceler deyince kız. İyi eğlencelere cevap.
Cevap verme bana! Cevap ver! Ne zaman, nasıl eğlenebilirsin bu durumda?
İyi eğlenceler dediği için.
Şimdi kalemimi ver, çabuk kalemimi ver. Eğlenceler diyormuş. Anla artık orada bir pislik var. Orada bir pislik var kız arkadaşın sana iyi eğlenceler diyorsa. Hele ki, hele ki iyi eğlenceler yazıyorsa artık o eğlence orada biter çocuğum.
İyi eğlenceler.
Öğretmen Bahadır arkadaşımız ağlıyor. Tuvalete götüreyim mi?
Ağlama yavrum.
Ağlama çocuğum. Bahadır, ben senin iyiliğin için konuşuyorum yavrum. Sonradan ağlama diye. Yarın öbür gün bir sevgilin olur. Ondan sonra o seni terk eder. Sonra sokaklarda it kopuk gibi gezmek mi istiyorsun? Bunu mu istiyorsun çocuğum? Tamam ağlama.
Bahadır Hoca bizim iyiliğimiz için böyle konuşuyor.
Son olarak kadınca da evet hayır demek, hayır evet demek, belki hayır demek, sanmıyorum evet demek.
Çince daha kolaydır. Yemin ediyorum Çince daha kolaydır.
Hocam bugün sayenizde çok şey öğrendik. Sağ olun, büyüksünüz.
Şimdi de son olarak kurunuzu tamamlamak için bir kadınla sözlü sınav olacaksınız.
Ha.
Evet.
Neredesin aşkım?
Aa, gerçek kadın sesi. Evet. Oğlum biraz da ses deli deli geliyor. Ben bir tırsıyorum ya.
Tırsma çocuğum, tırsma yavrum. Sakin ol, ben güveniyorum size.
Sağ olun.
İyi dersler hocam. Sağ ol. Arkadaşlar merhabalar.
Gevşeme kendi aranda yavrum. Sinem Hanım size sınavda yardımcı olacak.
Ben seni oğlum, ben bildiğim her şeyi unuttum şu anda. Konuşmayı bile onu.
Oğlum ben bacaklarıma kopya yazmıştım ama. Çok saçma. Niye yazdım ki bacaklarımı? Bakamam da şimdi. Sıkıntı olacak.
Evet Bahadır, gel bakalım. İlk sıra senin. Sinem Hanım sevgilini canlandıracak.
Hadi iyi başarılar.
Hocam izninizle başlıyorum ders. Ya niye telefonlarımı açmıyorsun aşkım?
Merhaba. Problem nedir? Hayatım. Problem nedir? Abi bu kızın neresinin bacağı çarpık ya? Bu kızın bacağına çarpık diyenin ağzını rendelerim ya. Ne kadar güzelsiniz. Vallahi çok hoşsunuz.
Olmayan beyni de yandı. Otur çocuğum, sıfır. Hüseyin gel. Sıra sende.
Çok zor ya.
Hı.
Zor, zor.
<clears throat> Merhaba, aşkım nasılsın, iyi misin?
Yok bir şey.
Ha, ha olmaz kesin öyle diyorsam kesin var bir şey. Hadi ne oldu söyle.
Ya tamam ya neyse üf tamam üf geç ya üf. Bu arada sınıfınız çok güzelmiş.
Güzel dedi, övgü istiyor. Aşkım olur mu? Güzel ne? Güzel. Senden daha mı güzel? Sen en güzel sensin. Bu dünyadaki en tek güzel sensin. <laughs>
Ha. En güzel bensem demek ki başka birileri de var. En güzel benim. Diğerleri çirkin, güzel benim. Çirkinler mi var? Başka birileri var değil mi senin hayatında? Kim var?
Yok çirkin. Ya çirkinler var ama onların hepsini terk ettim ben.
Ha?
Ama
Ha böyle birileri var, bir sürü kız var yani senin hayatında öyle mi?
Oğlum kopya versenize lan. Hı? Neydi? Ha?
Ha?
Neydi lan? Ne, bir şey söylesenize lan. Şey, o
Sen iyi, güzel.
Hı?
şeyde hocam...
Hüseyin, otur çocuğum, otur, otur. Kıvranma, sıfır.
Hocam şey...
Çok kıvrandım bile, otur. İbrahim hadi gel, sıra sende.
Aşkım niye o güzel suratını asıyorsun? Ne oldu? Söyle bakayım bana.
Oo iyi giriş yaptı.
Güzel girdi.
İyi.
Ya sen hep arkadaşlarına vakit geçiriyorsun. Bana hiç vakit ayırmıyorsun. Hep arkadaşlarınla berabersin. Hep o Hüseyin'le berabersin. Hüseyin mi ben mi?
Olur mu aşkım? Hüseyin'in bacakları çarpık. Ha?
<laughs>
<laughs> Affettin mi?
Hayır.
Hayır kadınca da evet demekti. Affettin yani.
Olabilir.
<laughs>
Ya affettim tabii ki. Şapşal.
Oha başardı lan. Helal olsun lan.
Hocam.
Bravo, bravo İbrahim, bravo. Tebrik ediyorum. Sağ ol Sinemciğim, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.
<laughs> Ben teşekkürler arkadaşım.
Tebrikler.
Ben kadıncayı bayağı çözdüm. <laughs> O zaman bunu kutlayalım. Ben yemek ısmarlıyorum. Hesaplar benden. Hadi yemeğe gidiyoruz hocam, buyurun.
Tamam, o zaman ben hemen makyaj tazeliyorum. 2 dakika içinde hazırım.
Tamam.
Ben de şunları değiştireyim o zaman. Yemeğe çıkabiliriz hep beraber. Kolay gelsin.
He ben bunu biliyorum lan. Rahat olun daha 2 saat buradayız. Çay may içeriz.